İstanbul. Ya sen beni alacaksın ya da ben seni.
Sen durma, yürü. Rüzgar peşinden gelsin. Öyle bir yürü ki, Koca Sinan senin için gururla diksin Süleymaniye'yi. İçinden torunun Süleyman sana selam dursun. Yeter ki sen hiç durma, yürü. Dağlar, taşlar önünde diz çöksün. Kurtlar, kuşlar seninle yürüsün. Sen yürü yiğidim. Hezarfen senin için açsın kanatlarını İstanbul semalarına. Abdülhamit döşesin tren raylarını seni müjdeleyen için ta Hicaz'a. Sen yürü yiğidim. Yedi düvel toplansa da İstanbul'u vermez bu aslanlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Durma, yürü. Senin için kalktı beş yüz altmış beş yıldır bu eller havaya. Aşkla yürü, şevkle yürü. Peygamberler, evliyalar yoldaşın olsun. Elbette karanlık günler de gördü bu memleket. Milletiyle ayağa kalkmayı da bildi. Sen yürü yiğidim. İradeyle, cesaretle yürü.
Sen sadece bir şehri fethetmedin güzel komutan. Senden sonra gelecek yiğitlere de ilham kaynağı oldun. Sen öyle bir yürü ki beyim, dünya kudret görsün, iman görsün, zafer görsün. Sen yürü sultanım. Allah'ın adıyla Hakk'ın yoluna yürü. Hükmün, namın,